El emeği led stoplarımızı beyefendiye montaj ettik. Şimdi bir videoda bu şekilde çekelim. Tek başımayım. Telefonum da çok kaliteli değil. Bakalım ne yapabiliriz. Denemeye başlayalım. Parklarımızı açtığımızda bu şekilde bir animasyon karşılıyor bizi. Bunu istediğimiz şekilde animasyonu değiştirebiliriz. İstediğimiz renkte yapabiliriz parklarımızı. Makul olan bu hoşuma gidiyor. Bu şekilde kalacak şu anda. Bakalım başka neler var. Geri vites ışıklarımız hoş tarzda oldu. Böyle göz misali hoşuma gidiyor benim. Bunlar da bu şekilde. Bakalım başka neler. Fren aydınlatmamız tabii ki oldukça güçlü. Gündüzde rahat fark edebilecek şekilde ışıklarımız. Bakalım sinyalleri verelim. Sol sinyal, sağ sinyal. Dörtlü ışığımız. Animasyonlarımızı herhangi bir istediğimiz şekilde farklı yapabiliriz. Bu şekilde, böyle sürekli akıp şekilde, böyle yanıp kapanacak şekilde istediğimiz şekilde yapabiliriz. Yakışıklı beyefendimize yakışıklı stoplarımız oldu. Küçük bir detay daha var. Şu an başlangıçta yapmak istediğimizi yapmış bulunuyoruz ama küçük bir eklemem oldu. O da yakışacak sanırım.